Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Mayıs ayı tarot yorumunuzu yapıyorum Balık Burcu. on iki ev açılımı yapıyorum, horoskop açılımı yapıyorum arkadaşlar. on iki tane sorusu soracağım. dört tane desteği ve e, burası biraz uzun sürecek. Buraları isterseniz sardırın. E, daha sonra e, ben konuşmaya başlayınca isterseniz o zaman da siz de e, dinleyin. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmında telefon numaram var. sıfır beş otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar kanalımızı sevdiklerinizle önererek ve paylaşarak da büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Şu kart. Birinci eviniz, kimlik, ifade, diş görünüşünüzle ilgili konular neler olacakmış diye baktığımda Balık burcunun, evet, bu konuyla ilgili uğraşacaksınız biraz diş görünüşünüzle daha güzel olmak için. Sonunda kendinize memnun kalıp beğeneceksiniz. Ha, yine sizi bir şeyler rahatsız edecek, bazı şeyleri tekrardan e, değiştirmek isteyeceksiniz. Tekrardan e, değiştireceksiniz. Belki de e, sonunda istediğiniz e, istediğinize ulaşacaksınız ve mutlu olacaksınız gözüküyor. Parasal konularınız, yani burada mülkiyet, para eviniz özellikle e, para kaynağınız, para konularınızla ilgili bir bakalım. Güneş kartı çıktı. Çok belki de Mayıs ayının direkt ilk güzel başlayacaksınız. Pozitif güzel paralar kazanacaksınız. E, bu konuyla ilgili daha e, e, böyle aileden birileriyle bir iş yapabilirsiniz veya aileden birileriyle bir e, yaptığınız işinde güzel kaynaklar, güzel paralar elde edebilirsiniz. Ve daha doğru bir karar mı verdim diye de biraz düşüneceksiniz veya bir karar vereceksiniz. Parayla ilgili hayatınızda güzel dengelerin de oturacağı ve kendinizi çok iyi hissedeceksiniz gözüküyor. Evet, baktığımda üçüncü evinizde iletişim, kardeşler ve yakın çevrenizle ilgili e, çok yeni başlangıçlar ve daha sağlam, daha güvenilir e, dostluklar, arkadaşlıklar e, edebilirsiniz. Güneş kartıyla çok büyük bir aydınlanma ve pozitif düşüneceksiniz. Bu konuyla ilgili çok güzel. Birlikte ekip çalışması yapıp beraber işler yapabilirsiniz. Hem çevreyle hem kardeşler arasında gerçekten çok güzel bir şekilde ilerleyeceğiniz gözüküyor. Aziz kartıyla burada gerçekten Aziz kartıyla da e, tabii ki istediğinizi, sezgilerinizi de katarak istediğiniz e, şekilde e, ve neyin ne olduğunu, belki de ne yapmanız gerektiğini çok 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 iyi bir şekilde bileceksiniz ve ilerleyeceksiniz. Hem kardeşler arasında çok güzel bir e, bağ kuracaksınız hem de çevrenizle ilgili. Evet, bakalım arkadaşlar, dördüncü evinizde aile kökleriniz, yuva eviniz, aile evinizle baktığımda burada arkadaşlar özellikle E, yıldızınızın çok parlak olduğunu, e, mutlu bir aileyle aile bağları kurduğunuz ve evlendiğiniz veya mutlu bir aile bağınızın olacağını gösteriyor. İki, e, burada kupa onlusu ve kupa onlusu çıktı. Aile ve köklerinizle çok güzel bağlar kurabileceğinizi, daha köklü bağlar kuracaksınız. Daha muhabbetinizin, sohbetinizin arttığı, sorunlarınızın, birbirinizin sorunlarını halledebildiğiniz, kendinizi moral olarak iyi hissettiğiniz, dokuzdan sonra yine on gelir. Çok büyük bir tamamlanma, mutluluk sizi bekliyor. Aile ve köklerinizle ilgili. Harika bir uyum, harika bir mutluluk sizi bekliyor. Evet, beşinci eviniz yaratıcı çocuklar ve aşk, cinsellik, çocuk evinizle ilgili baktığımda bir mücadele ettiğiniz gözüküyor. İşinizle ilgili çocuklarınızın işi olabilir. Evet, başarılılardır ama kendi alanlarını da çok fazla korumakla meşgullardır. Alacakları haberler var burada. Ee, şeytan kartı tabii ki biraz e, çocuklarınızın belki birileri olabilir. Kötü alışkanlıkları olabilir, bırakamadığı bir bağımlılığı olabilir, e, sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilir veya aldığı bir haber çok onu üzmüş olabilir. E, evet, birisi çok hayatında mücadele ediyor ve mücadele ettiği şeyi başarılı bir şekilde kazanırken bir diğeri bir sıkıntının içinde olduğunu söyleyebilirim. Balık burcu. Evet, belki çevresinde kötü arkadaşları vardır, o da olabilir. Evet, baktığımda baktığımda özellikle belki de çocuğunuzun birinden bir sıkıntı var ve onunla uğraşacaksınız da olabilir. Diğer tarafta altıncı evinizde hizmet, günlük işler ve sağlık konularınızla ilgili baktığımda gayet mutlusunuz. Bu konuyla ilgili çok güzel, ne yapıyorsanız aynı şekilde ilerleyin dedi burada. Sabırlı olun ve istediğiniz şekilde sağlıklısınız, mutlusunuz. Hiçbir konuda korkmayın bu konuyla ilgili. Diğer baktığımda arkadaşlar yedinci evimiz ilişkiler, otorite, evlilik, mahkeme ile ilgili konular. Evet, birçoğunuzun mahkemesi olduğu gözüküyor adalet kartıyla ve karşınızdaki kişiyle çok büyük bir mücadele içindesiniz. Büyük bir mücadele veriyorsunuz gözüküyor burada arkadaşlar, ya da ortak, ortakınızla bir mahkeme işiniz var. Bu konuyla ilgili hakkınızı arıyorsunuz, alanınızı koruyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Ne olursa olsun çok büyük bir kararlılıkla ve ilerliyorsunuz. Keskin konuşmalar var burada, biraz kırıcı. Ve burada değnek prensi, evet sonunda istediğinizi olacak dedi. Ama belki hani sizi tam böyle e, istediğiniz şekilde çok mutlu etmeyebilir ama yine burada sonunda istediğiniz olacak dedi diyebilirim. Evet, bakalım arkadaşlar bu konuyla ilgili Ölüm, dönüşüm, borç, kredi, e, ameliyat, miras konularıyla ilgili nasıl bir gündem verecek size? Evet, bu konuyla ilgili bir yere gidiyorsunuz. Belki hakkınızı almak için gidiyorsunuz olabilir. Çok kararlı bir şekildesiniz. Ee, özellikle burada borçlarınızı ödemekle ilgili olabilir. Veya bir iş için bir yere gidebilirsiniz. Miras için gidebilirsiniz. Güçlü bir şekilde çıkacaksınız ve kararlı duruşunuzla da istediğinizi alacaksınız. Hem güçlendiğiniz kadar değnek ası da burada kendinizi çok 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 belki de istediğiniz kıvama getireceksiniz. Bu da size nedir? Ee, burada borçlarınızı rahat ödeyebilirsiniz. Kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Bir yerden gelecek bir para, bir miras olabilir. Bu konuyla ilgili iyi sonuç alacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Evet, baktığımda dokuzuncu eviniz seyahat, eğitim, yurt dışı, felsefe, yani yolculuklarla ilgili konular nasıl gündeminizde olacak? Bu konuyla ilgili de yine çok güçlüsünüz. Siz kendiniz isterseniz gideceksiniz. Evet, fazla sorumluluk almak istemiyorsunuz. Belki yalnız başına gitmek istiyorsunuz. Birçok karabalıkla gitmek istemeyebilirsiniz. Ya da çok yoruldum artık biraz dinlenin, biraz kaçın bir yerlere diyebilirsiniz. Şans sizden yana, istiyorsanız gidin dedi. Tılsım onlusu da evet tamamlanabilirsiniz. Maddi konudan da gelecek paralar var. Evet, iş için seyahatler yapacaksınız. Yolculuklarınız çok güzel geçecek. Ee, çok fazla belki çok koşuşturacaksınız. Sorumluluğunuz belki çok olacak. Bu konuyla ilgili belki yolculuklar da yapabilirsiniz. Ama ne olursa olsun sonunda gerçekten e, istediğiniz şekilde bir tamamlama, bir mutluluk, rahatlama sizi bekliyor diyebilirim. Evet, bakalım arkadaşlar onuncu evimiz kariyer, toplumsal statü, mire, burada meslek, başarı ve hedef. Evet evet derken şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hayatınızda bir tamamlanma, seyahat yapabilirsiniz. Yine birçok insanla görüşür, ufkunuz açılabilir ve başka ülkelere bile gidebilirsiniz. E, iş için, otorite konusunda, kariyer konusunda, hedef konusunda e, kendinize bir yol belirleyeceksiniz. Güneşin verdiği de burada enerjiyle e, burada e, gerçekten yakıp yıkacaksınız gibi bir şey. Enerjiniz yüksek. Ayrıyeten burada pozitif, e, büyük bir aydınlanma, büyük bir ferahlık, e, başarıdan başarıya belki e, koşacaksınız, belki ülkeye açılacaksınız. Ama bir şeyler var diyor bakın. Her şey çok yolunda giderken kılıç yedisi aman dikkat dedi bir. Evet, burada her şey yolunda giderken bir tehlike var dedi. Belki bir çekemeyen bir insan var burada. Evet, bir oyun oynama, oyun oynama, belki bir kandırma, belki bir arkadan iş çevirme gibi bir durumlarda olabilir dedi. Lütfen dikkat et dedi. Her şey güzel diye hiçbir şeyi ihmal etme dedi. Gözden kaçırma dedi. Yine bu konuyla da bir son zamanları ayın sonunda biraz dikkatli ol dedi.
Evet, baktığımda arkadaşlar özellikle arkadaşlar, idealler ve rüyalar, sosyal çevre, şansla ilgili konularınız nasıl dedi. Evet, belki arkadaşlarınızla görüşüyorsunuz, iletişim kuruyorsunuz, birbirinize yardımcı oluyorsunuz. Bir tarafınızda çok çok iyiyken bir tarafınızda şeytan kartı da var. Tabii ki bir her şey yolunda gideceği, her şey dört dörtlük olmuyor bazen. E, burada e, gördüğüm kadarıyla bu kadar güzel giderken ne oldu diye dedirten bir durum olacak. Belki aranızda çok farklı insanlar olabilir, o sorunları olan insanlar olabilir, çok farklı düşünceleri olan insanlar olur, sıkıntıları olan olabilir. Belki bağımlılıkları, bırakamadıkları huyları veya vazgeçemedikleri bir durum da olabilir. Bunların eli kolu bağlı hissettikleri, çaresiz hissettikleri, bu durumdan kurtulmak istedikleri ve gerçekten de sabırla bu konudan çıkmak istedikleri gözüküyor. Yani arkadaşlarınızla her şey o kadar güzel giderken bir anda bir şeyler olabilir. Aranız bozulabilir, birbirinizi burada tamamıyla e, çok farklı bir yerde görebilirsiniz veya beklemediğiniz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Veya aranızda büyük bir sıkıntının yol açacağını ve bu durum gerçekten elinizi kolunuzu bağlayacağını, yani çok kendinizi e, çaresiz hissedeceksiniz ve üzgünsünüz ve burada üzgünsünüz ve sabırla bu durumun bitmesini beklemek gibi bir durum olacak. Arkadaşlarla ilgili de biraz e, sorunlar veya hayal kırıklıkları. Yani hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz beklemediğim yerden gibi. Hayal kırıklar, hayal kırıklığına uğratabilirler gibi gözüküyor. Evet, baktığımda arkadaşlar tabii ki on ikinci evimiz sırlar, kendi kendini mahvetmek gibi endişe, sıkıntılar. Yani birine sırrınızı verirsiniz, o da döner bir başkasına anlatır gibi. Ayrıca burası hapishaneyi de anlatır, bilinçaltı yalnızlıkları, karmayı, gizli olaylar, yani tehlikeli evimiz burası bizim. Evet, burada ne bekliyor gibi bir durum var. Aslında burada baktığımda e, Asa dörtlüsü, bu konuyu bir konu hakkında çok seviniyorsunuz. Mutlu olduğunuz bir konu hakkında daha sonra bir e, böyle bir duraklama dönemi yaşayacaksınız. Bir süre bayağı bir duraklama döneminden geçeceksiniz. E, ve bu duraklama dönemi gerçekten e, sizin için bir ızdırap haline gele, girmiş olabilir. Birçoğunuz belki bir hapishane e, konuları e, gündeminizde olabilir. İmparator kartı bir güçlü bir insanın bu durumdan sizi çekip çıkaracağını ama e, tekrardan bir e, pişmanlık yaşayacağınız, üzüldüğünüz durumların da çok olduğu. Belki elinizdekilerini kaybettiniz.
Birine güvendiniz, sırtınızdan vurulmuş gibi. Elinizdekilerini kaybettiniz. Belki duygusal olarak çok büyük bir çöküntü yaşadınız. Birine güvendiniz. Ee, böyle güçlü bir insan, belki bir baba, belki bir konum, patron veya eş veya çok e, dost, ne bileyim artık yaşça olgun bir insana benziyor biraz. Bir insanın size çok büyük bir duygusal olarak verdiği zarar ve bunun içinde yaşadığınız pişmanlık, unutamadığınız acı, halen canınızın çok fazla yandığını hissettirecek bu durum sizin için de çok büyük bir tehlike yaratabilir özellikle diyebilirim. Hele ki son aylarda daha da bunu hissedeceksiniz. Evet, Balık burcu falınız böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.